Merhaba arkadaşlar. Razıgül kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime videosu çekiyorum. Evet, çok güzel. Arkadaşlar mor gibi gözükebilir. Aslında rengi pembe.
Evet, pembe rengi var.
Yanımda arkadaşım da var. Bugün sizlerle slime videosu çekiyorum. Bugün slime videolarını çekiyoruz. Bugün aldık daha. Tanışmaya baktım olamadı. Hemen oynamaya başladım. Arkadaşım geldi, o hatırlattı bana da.
Neyi?
Slime. İşte bayağıdan beri çekecektik. Annem bugün yeni almış, o yüzden çekemedik. Çok istiyordum. En sevdiğim renk pembe olduğu için annem pembe almış bana. İşte ama çok güzel. İlkten şöyle baktım ne diye. Sonra hemencik anladım ben slime olduğunu. Kaç günden beri slime diyorum. İzlemek isteyenler, nasıl yaptığımı da izlemek isteyenler lütfen kanalıma abone olun. Ve Razgül yazarsınız, orada çıkabilir. Beni sevindirin, kanalıma abone olun. Eğer 100.000 tane abone gelirse eğer onu kutlama yapacağım ve burada size hediyeler göndereceğim ve çekilişimiz olacak. Çekilişte kim kazanırsa size iPhone 11 Pro göndereceğim. iPhone 12 de olur yanında belki. 100.000 olursak eğer tabii ki de göndereceğim. Şimdi size. Evet arkadaşlar, ben slime'ımı alıp geliyorum ben. Aldım arkadaşlar. Evet, şimdi hemen slime'ı düzeltiyorum arkadaşlar. Slime ne biçim hale geldi. Evet arkadaşlar. Birazdan oynamayı bırakmayacağım. Hiçbir zaman hatta. Hayır. Evet arkadaşlar, Ela çok güzel bir şey yapmış şu anda. Tabii ki gösteremedim çünkü slime'ımı yapıyordum. Ve
Yılan gibi yaptı vallahi.
evet, börek yaptım size arkadaşlar kendi ellerimle. Yemek ister misiniz? Bir dakika, hemen böreğimi getireyim bir dakika. Börek, slime börek. Alın size börek, yapamadım ya. Ama tek elle yapabiliyorum. Arkadaşlar şimdi bir düzelteyim ben bunu. Size videomu çekeceğim zaten. Arkadaşlar hemen geliştik böyle. Kanalıma abone olanlar varsa Razgül kanalından abone olabilirsiniz.
11 10.000 olursak Ela diyecekmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar Ravzagül eğer 100.000 olursa abonelikte kutlama yapacağız. Hem kutlamayı da zaten videosunu çekeceğiz. Aranızdan yorumlara o kutlama videosunu çektiğimiz zaman ben istiyorum iPhone 12 Pro Max dedi yazın. O zaman aranızdan bir kişiyi seçeceğiz. Zaten Ravzagül'ün annesi de izin veriyor 100.000 olursak iPhone 12 Pro çekiliş yapmaya, değil mi?
Eğer arkadaşlar 100.000 olursak size de iPhone 11 Pro vereceğim ve bunun karşılığında hiçbir şey almayacağım sizden. Ama şunu unutmayın. Cuma günü pazartesi aralardan öğlen olacak bu çekiliş. Akşamleyin de yapabilirsiniz yazılışı. Ve biz oradan bir tane seçim arkadaşı seçeceğiz ve ona göre işte o bize evinin numarasını yazdığında da biz ona götürüp vereceğiz. Eğer istemiyorsanız hiç yorumlara yazmayın.
Evet arkadaşlar, size söz veriyoruz.
Evet, cuma günü. Evet arkadaşlar, karşıma uyandığı için sessiz oldum. Eğer şey olmazsa, siz o zamanlar olmazsanız eğer ya cuma günü ya da pazartesi yapabiliriz, değil mi Ela?
Evet.
O zamanlar bak ilk çıktığında da böyleydi be. Evet arkadaşlar, şimdi size slime'ı göstereceğim. Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorum, o yüzden bay bay diyorum. Bugün videomuz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay. Kalpler. Evet. <laughs> Bay bay.